Neredeyiz? Kızılcabölük'te meşhur kebapçıdayız. Burası buranın en eski kebapçısı. Yaklaşık 45 yıllık bir mekan. Dördüncü nesil şu anda burayı işletiyor. Ramazan Usta, birazdan Ramazan Usta'nın neler yaptığını size izleteceğim. Ramazan Usta kolay gelsin.
Sağ olun Tolga Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Etlerimiz içeride herhalde.
Kebabımız içeride. Bunlar beyaz kanat. Koyuyoruz.
Of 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 of.
Fırın çok sıcak biliyor musunuz? Yanmasın diye koyuyoruz.
Efsane görünüyor gerçekten. Ustam şu anda tam olarak neresi? Kaburga herhalde burası.
Burası böbrek yatağı.
Böbrek yatağı.
Yani bel tarafı en değerli yerleri.
En değerli yerlerinden birisi.
Bel eti en güzel yeri. Yumuşak.
Böbrek yatağı dediğimiz yer değil mi?
Böbrek yatağı. O da anlıyor kebaptan herhalde. Dedim ben bunu yemem arkadaş, sen bilirsin.
He.
Olanı ye. Yemin ederim.
O Adana kebabı zannetti herhalde.
Hayır hayır, böyle kebap ama yemesin biliyor.
Anlayan birisi o zaman.
Anlayan biri.
Sormaz mı?